Merhabalar ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün MIATK şirketin hissenin teknik analizine bakacağız ve bu şirketin hissesi hangi fiyatları görebileceğini öğrenmeye çalışacağız. Teknik analizle başlamadan önce size hatırlatmak istiyorum. Siz de bizim Ace Harmonics yazılımımızdan faydalanabilirsiniz. www.hisse-analiz.com'a girip de buraya e-posta adresinizi ve buraya TradingView kullanıcı adınızı yazarak, göndere basarak bize bir bildirim gelmiş oluyor. Biz de size Ace Harmonics yazılımımızı bütün indikatörlerle açmış oluyoruz. Başlayalım. Günlük grafiğinde gördüğümüz bir Gartley deseni var. Bu Gartley desenin birinci fiyat hedefine ulaştık. Oradan da sonra negatif bir onaylama gördük. Complete'e doğru geri indik ve ikinci fiyat hedefine doğru çıkmaya çalıştık. Yalnızca bu seviyelerde çok kar realizasyonları gördük. O yüzden de bu hisse devam çıkamadı. Şimdiki düşüncemizi anlamak için haftalık grafiğine girelim bakalım. Buradan eğer fibleri çekersek en sonki en yüksek fiyattan en sonki en düşük fiyata doğru. Burada tabii ki de 0.382 fibinde destek bulduğumuzu görüyoruz. Bu çok güzel bir işaret. Buradan tabii ki de şimdi indikatörlerimize bakarsak aşırı satış bölgesine doğru indiklerini görüyoruz. Buradan da dürtüsel bir şekilde çıkarsak iki indikatörlerde de ve yine günlük grafiğine girersek burada çok rahat bir şekilde ikinci fiyat hedefine doğru çıkabileceğimizi düşünebiliriz. Yani şu anki fiyat hedefini tutalım burada o zaman. Şu anki fiyat hedefi buradaki ikinci fiyat hedefi oluyor. Bu da bizi 73 lira ve 88 kuruşluk bir fiyat hedefi vermiş oluyor. Bazı kişiler bize bizim analizlerimiz neden bu kadar kısa olduğunu soruyorlar. Biz analizleri çok kolay ve anlayabileceğiniz şekilde tutmaya çalışıyoruz. Ve bu da tabii ki de bir tek bizim Ace Harmonics yazılımımızın yüzünden mümkün. Bu yazılım bize fiyat hedeflerini görmeden önce desenler oluşturuyor ve fiyat hedefleri veriyor. Bu desen oluştuktan sonra son dönüş fiyatımıza kadar indik ve oradan sonra kuruşuna kadar birinci fiyat hedefimizi gördük. Siz de bizim desenlerden faydalanmayı unutmayın. www.hisse-analiz.com'a girip de buraya e-posta adresinizi ve buraya TradingView kullanıcı adınızı yazarak göndere basarak bize bir bildirim gelmiş oluyor. Biz de size Ace Harmonics yazılımımızı ücretsiz açıyoruz. Benim ismim Berke Kolbüken, Hisse Analiz Şirketi'nden. Bu videodan değer elde edebildiyseniz bir yoruma, bir beğenime ve bir aboneye çok sevinirim. O zamana kadar kendinize iyi bakınız, iyi günler dilerim.